Bundan tam 30 yıl önce Afrika'nın tam ortasında Ruanda'da yaşanan iç savaş sonucunda 800 bin insan katledildi. Ruanda'da bulunan iki ana etnik grup vardı: Tutsiler ve Hutular. Hutular ülkedeki nüfusun çoğunluğunu oluştururken Tutsiler azınlıktaydı. 1993 yılında Hutu hükümeti, Tutsilerden oluşan muhalefeti yok etme amacıyla Tutsilerden oluşan bir uçağı düşürmüş ve bu olay bir kıvılcım gibi iç savaşı başlatmıştır. Hutu aşırılıkçı gruplar silahlarını alarak Tutsileri ve Hutuları öldürmeye başlamışlardır. Birçok sivil, kadın ve çocuk acımasızca katledilmiş, tecavüze uğramış ve işkence görmüştür. Birleşmiş Milletler Barış Gücü, olaylar başladığında yeterince güçlü ve kararlı değildi ve uluslararası toplum olaylara müdahale etmekten kaçındı. Ruanda hükümeti ve medya, Tutsileri teröristler ve düşmanlar olarak göstererek soykırımı destekledi. Katliam sonucunda Ruanda'daki sosyal, ekonomik ve siyasi yapı tamamen yıkıldı. Binlerce insan yaralandı, evsiz kaldı. Yıllar sonra Uluslararası Ceza Mahkemesi, Ruanda katliamında yer alan kişileri yargılamaya başladı. Ruanda katliamı, insanlığa karşı işlenmiş en korkunç suçlardan biri olarak tarihe geçti. Bu olay, uluslararası toplumu soykırımlara karşı daha duyarlı hale getirdi ve sorumluların cezalandırılması için adımlar atılmasına neden oldu. Ancak bu trajedinin etkileri hala Ruanda'da ve dünya genelinde hissedilmektedir.